Biliyorum, çok kızıyorsunuz. Kızmayın onlara. Kızdıklarınızın yerinde siz de olsanız aynısını yaparsınız. Bana hayır, yapmam deme, yaparsın. Dünya çok ışıltılı maalesef. Çok güzel renkleri var. Kıpır kıpır, parıl parıl parlıyor. Herkes en iyisine sahip olmak istiyor. Ya da iyi yaşamak. Herkesin hakkı mı? Hakkı. Hakları nasıl aldıklarıysa hakla saklı. Var mı, yok mu, gidecek miyiz, evrende yok mu olacağız? Bunları da göreceğiz. Ama kızmayın onlara. İyi bir eş istiyorlar, iyi bir iş istiyorlar. Bu işlerden kazanılan parayla iyi bir arabaya binmek istiyorlar, iyi bir evde oturmak istiyorlar. Tekne olursa süper olur. Olmazsa iyi bir tatil köyü olur. Bunlara kim hayır diyebilir? Ben dedim deme şimdi. Öyle bir şey yok. Çok güzel bir şiir var. Nazım Hikmet bu düşünürlerden bir tanesi. Diğerleri tarihler içerisinde neler gördü inanın bilmiyorum. Tarihe de çok inanmıyorum. Tırnak içinde bugünün içinde bulunduğumuz hikayesini birisine verseniz, yazın deseniz, ne yazacağını tahmin edebilirsiniz. Bakın, kızmıyorum, eleştirmiyorum, herkes haklı. Çünkü menfaat dediğimiz, çıkar dediğimiz bir zaman diliminde yaşıyoruz. Daha sonrasının ayarlanabileceğini düşünüyoruz. İnandığımız şeylere kılıf bularak zaman ilerletiyoruz. Her şeye kılıf buluyoruz. E düşün, sen de buluyorsun. Hata işliyorsun ama şöyle diyebiliyorsun. Buldun. Ne dedi ünlü şair Ran? Hainliğin, düzenbazlığın, ikiyüzlülüğün, puştluğun, affedersiniz. At oynattığı bir dönemde yaşamdan zevk alabilmek sadece zayıfların bahtiyarlığıdır.
Biz ondan zevk almaya çalışıyoruz. Belirli bahanelerle. Bu bizim sahte bahtiyarlığımız. Oysa önümüz ne kadar kirli kendimiz görüyoruz. Bir de etrafımızın kirlettikleri var. Menfaatimiz, çıkarımız varsa sessiz kalıyoruz. Yoksa ufak bir konuşma yapıyoruz. Korkularımıza bazen yenik düşüyoruz. Belki çıkarımız olmasa da düzenimiz bozulur korkusuyla geri adım atıyoruz. Artık bir arada olabileceğiniz zamanları da tükettik. Hani eskiden bir arada olursak, el ele tutuşursak şunu yaparız, bunu yaparız dediğimiz zamanlar da bitti. Görüyoruz ki bizler için ölenlerin bile hesabını sormuyoruz. Hesap derken neden bile diyemiyoruz. Bunu sadece Türkiye Cumhuriyeti için söylemiyorum. Dediğim gibi şikayet etmiyorum. Kimin nasıl güzelleştirerek anlattığı kişiyi de tanımıyorum. Kimin ne kadar çirkinleştirerek sunduğu kişiyi de tanımıyorum. Ben insanların varlığına, gelmişine, geçmişine saygı duyuyorum. Hepimiz insanız. Hata yapıyoruz, şaşıyoruz. Ne hata bitiyor ne de ders. Kendimizden de biliyoruz. Ve şiirin devamında şöyle diyor. Esas olan sadece yaşamak değil. İnsana yakışır şekilde ve onurlu yaşamaktır. Teslim olmadan, boyun eğmeden, sürünmeden, el etek öpmeden yaşamaktır. Ben daha kendi çevremi toparlayamıyorum. Geçen günlerde esprili bir şekilde annemin küçük erkek kardeşi diye bir şeyde paylaşımda bulunmuştum ya. Misal küçücük bir zeytin arazisinin hikayesini bile ben muhakeme edemiyorum. Ben etrafımda kurgulanmak istenen kötülüklere çare bulamıyorum. Bunu hukuka taşısanız avukatına mı inanacaksınız? Sizi yargılayan başkana mı? Bu mütalayı tutacak savcıya mı? Bunların her birine ulaşmak, iyisine ulaşmak büyük bir şans. Bırakın emeği kaybetmeyi, bırakın parayı kaybetmeyi. Onca stresi. Niçin kavga verdiğinizi anlamadığınız, yarının bile olmayacağı çok belli olan ve tek gerçek ölüm olan bir ülkede, bir dünyada neyin mücadelesini verebilirsiniz ki? Bazen diyorum, affınıza sığınarak burnumuz kalkmayacak halktan. Çünkü en azından Şu Cumhuriyet tarihini baz alırsak, bırakın geçmişi, kaç insan telef oldu? Adına başka başka şey dedikleri. Kaç annenin yüreğine ateş düştü? Kaç baba sessizce ağladı? Kaç çocuk yetim ve öksüz kaldı? Biz onların ne isimlerini biliyoruz, ne cisimlerini biliyoruz, ne bugün ne yaşadıklarını, nasıl geçindiklerini, nasıl bir hayat yaşadığını, hiçbir şeyini bilmiyoruz. Ama yazmaya gelince yazıyoruz. Bol bol. Peki o annenin yüreğindeki sızıyı gidermek senin yazmanla mümkün mü? Hayır. O yüzden kızmayın onlara. Önünüz temiz mi diye bakın. Çünkü günün birinde önünüz temiz mi diye bakacaklar. Bol bol dua edin. Eğer önünüz temizse dileğiniz de kabul olur. Yani evren kabul edebilir. Allah kabul edebilir. İyi niyetliyseniz edecektir. Hayat zor. İnsanlar daha da zorlaştırıyor. Siz zorlaştıranlardan olmayın. Sonumuz iyi olsun. Güzel bir ülkede yaşıyoruz. Her şey bir gün yeniden güzelleşecektir. Çünkü temeli sağlam. Geçmişinde de, bugününde de güzel şeyler olan, güzel zamanlar yaşanan bir ülkedeyiz. Güzel dilekleri olan ülkeyiz. Temiz insanlarımızın yaşadığına inandığımız bir ülkedeyiz. Kuruluş amacı belli olan, en azından samimi bir niyetle bir kuruluş mücadelesi vermiş olan ataların yüzü suyu hürmetine ben bir gün her şeyin iyi olacağına inanıyorum. Ama şikayet etmeyin. Unutmayın, insanız ve bizi biz yapan hatalar da olacak, kuralsızlıklar da olacak. Bu hayat maalesef böyle devam edecek. İyi bakın kendinize. Görüşürüz. Hoşça kalın.